Gel de çekme yani. Yakaladık Ahmet abi. Tablo yapmış tabii. Ben geldim diye yaptı yani.
Ha ha ha.
Dün, dün yoktun abi.
Ha?
Dün yoktun.
Dün yoğurdum dedim sana.
İşte yoktun işte.
Dün nöbetçiydim.
Nerede şeyde mi? As nerede? Ormanda.
Ambarlarda.
Ha, ambarda. Doğru diyorsun.
Ha. Buğday ambarlarında.
Evet abi, iyiydi. <laughs> Ya vallahi ne kaçtı ama.
yirmiyi alır mıyız bugün?
Vallahi rakam güzel. yirmiyi alırız herhalde.
İnşallah. İnşallah.
Ha, hadi bakalım. Hadi kırmızıları at lan.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kırmızıları at.
İnşallah. Ha.
Olsun, ekran güzel ya.
Bülent, ayağını biraz sallasana.
Buyur canım. Niye ayağımı sallayayım?
Ha ha, salla.
Niye abi, hayırdır?
Oğlum sallasana.
Sebep?
Salla salla.
Ayağımı.
Evet.
Tövbe estağfurullah daha.
Oğlum sallasana.
Sallıyorum da görmüyorsun sen abi.
Önü mü arkayı mı?
Aya ayağımı, sağ ayağımı. Bak, bak.
Sallıyorsun.
Gördün mü?
Öyle değil la.
Nasıl?
Havada sallayacağım.
Havada sallayacağım. O.
Düşsün diye.
He, o da yeni bir şey yani. Vallahi iyi verdi abi. He, ne dersin? O iki yüz elli kurtardı seni.
E, beş liraya iyi verdi bize be. Allah büyük be.
Vallahi Tarkan'ın bugünkü parçasını dün gece paylaştığını on kere dinlemişimdir yani. Muhteşem bir parça yapmış yine ya.
Kim yapmış?
Tarkan.
Yapma ya.
Vallahi dinlemen lazım ya. Çok muhteşem bir parçaydı yani. Dur bakayım, burada çaldırırım belki şimdi.
Tarkan takılıyorsun yani.
Abi süperdi ya vallahi. Ben izlediğimde bir buçuk milyon kişi izlemişti. dört saat geçmişti üzerinden. Gördüm.
Bülent ya, dört tane ekrandı la ya.
Gördüm he gördüm. He, tamam yavaş yavaş dolacaksın. Bak ben izlediğimde bir buçuk milyon kişi izlemişti YouTube'dan. Sabah kalktım dört milyonu geçmiş. Şu anda herhalde beşi geçmiştir yani.
Hadi be.
Ne?
Senin durumun ne?
Benim durumum
Güm güm güm.
Buna ayak derler, ayak yani, anladın mı?
Ne ayağı ulan ayak üç beş liralar atıyor da ayaktan bahsediyor.
Ha biraz önce altı yüz elliye aldın yalandan.
Ya boş ver ya Bülent, Allah için olsun ya. Bak beş lira beş. Yüzlük var bunun içinde.
Nerede beş lira? yirmi lira o yeşiller yirmi lira.
Yüzlükleri atsa ya.
Kimi kandırıyorsun sen?
Yüzlükleri atsa ya.
Daha ne atsın ya? Gözün doysun vallahi ya. Onu bulamayanlar var.
Eee bulamayanlar bulsun, ne yapayım?
Sen si- sinirlenmesen onu da verecekti. Neyse, anlaşılan bugün seninle bayağı bir film çevireceğiz abi.
Film mi? Renkli mi renksiz mi?
Güzel. Zarar etme de bari.
beş bin lirayla oynuyorum.
Nasıl?
Vallahi ciddi.
E bakmadım da ya, bakarım şimdi.
E git bak orası.
İyi Ahmet abi, hadi şansın bol olsun.
Eyvallah.
Tamam. İnşallah kurtarır da kâra geçeriz. Ben de gelir çekerim.
İnşallah, inşallah.